Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ee, videoyu fazla uzatmayacağım. Hemen giriş yapacağım. Ee, siz de öncelikle beni iyi dinleyin. Ee, kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün P E S iki bin yirmi bire giriş yapacağız. Aslında dün yapacaktık ama olmadı. Dün bir yarım saat falan açık kaldı ama hemen kapattı. Nedenini biz de bilmiyoruz. O yüzden ee, bugün saat yedi kırk yedi. En erken video çeken ben olacağım galiba. Çünkü ben girdim. Oka basıyoruz. Az önce girdim. Bakalım neler değişmiş, neler olmuş, takımımızdaki değişiklikler neler. Bir menajer takımdan ayrıldı. Hangisinin takımdan ayrıldı biliyorum. Sarri. Sarri ayrıldı. Ee, bakalım yeni bir tane teknik direktör seçeceğiz onun yerine. Sarri ayrılmıştı. Manchester City'nin teknik direktörü. İşimize yarar. Onayla diyoruz. Tamam. Onayla. Onayladık. Bir tane seçtik. Ve heyecan başlama vuruşunu yapın. Tamam. Okey diyoruz. Çok se- Bakın kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz Michael'a paramızı aldık. Ne diyor? Bakalım. Sürüm güncellemesi. Güncelleme. Bakın. Sonucu yükleme azaltması. Evet, bir maçtan da ödül kazanı. Tamam. Yetenek avcısı bir öğe gelen kutusuna eklendi. Bakalım ne eklenmiş. Ha, bir tane siyah top gelmiş. Alalım hepsini. elli Michael'a paramız ve bir tane siyah topumuz oldu. Hemen takımımıza gidelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, takımımızda hiçbir tane oyuncu yok. Niye diye soracak olursanız oyuncularımız burada arkadaşlar. Oyuncularımızın hepsi burada arkadaşlar. Zaten kadrom kısıtlı bir kadroydu. Ee, şimdi nasıl yerleştireceğiz bunları diye soracak olursanız otomatik seç diyoruz. Oyuncularımız direkt olarak buraya gelmiş vaziyette. Ee, şimdi arkadaşlar hemen bunu böyle yapalım. Okey diyoruz. Bakın bendeki Erling Haaland seksenli bir şeydi. Burada doksan beş oldu. Bakalım Kane'imiz nerede? Heh. Harry Kane doksan dörtlük Kane. Haaland ondan iyiymiş. Tamam, hemen geri gelelim. Bakalım bize siyah topta ne verecek? Bir tane siyah top verecek bize. Bakalım oyun içindeki değişimler nasıl? Bak, yoğun trafik nedeniyle giremiyoruz.
Sesi biraz verelim. Black Ball. Tamam. Anlaş diyoruz. Bakalım bize hangi oyuncuyu verecek. Nasıl bir... Aynı, değişen bir şey yok. Top açılımında bir şey yok. İspanya'dan geliyor. Atletico Madrid'den iki numaralı formalarımız falan hepsi aynı. Değişen hiçbir şey yok. Ee, Jimenez'i verdi bize. Gerek var mıydı? Tabii ki de hayır, gerek yoktu. Arkadaşlar hemen geri gelelim. Bakalım maç içinde ne değişmiş. Burada kondisyonlara bakalım. Aynen. Yüksek kondisyon, düşük kondisyonlu oyuncu yok. Daha güncellemedi arkadaşlar. Ee, ayın yirmi ikisinde bir video daha çekeceğiz. Çünkü orada büyük ölçekli, yani oradaki hangi oyuncu hangi kulübe gitmiş, formalar nasıl e, vesaire vesaire. Bakın mesela müzayedeye girelim. Müzayede listesi. Bir tane o e, takımın oyuncularına bakalım. Ha, liste yokmuş. Ha, liste boş arkadaşlar, liste boş. Çünkü giremiyorsun. Bakın izleme listesi miydi? Ha. Tamam arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Mesela maça girelim. E, futbol. Ödül için diğerleriyle oynayabiliyormuşuz. Etkinlik modu gelmiş. Avrupa Kulüp Challenge. Doğrudur. Şimdi bu kadar, bakalım. Arkadaş maçı da değişmiş bizim. Arkadaş listesi maçı diyelim. Ha, bizim yine takımlar burada. Takım gücümüz sıfırlanıyor arkadaşlar. Derecemiz pardon. İşte böyle anlatacaklarım böyle arkadaşlar. Ee, sizler de merak ettiğiniz bir şey varsa bakabilirsiniz. Hmm, bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Ee, çünkü bundan sonraki videolarımda free kick nasıl çekilir, e, serbest vuruş nasıl kullanılır, ölü yaprak vuruşu, dalan şut, çalım, herhangi yani merak ettiğiniz bir şey varsa yeter ki yorumlarda yazmayı belirtin arkadaşlar. Ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olacağım. Yani, yani şu şekil. Yani ben serbest vuruş kullanamıyorum. Free kick'ten gol atamıyorum. Barajı isabet ediyor. Bunlarla ilgili ne varsa. Misal ben kornerden gol atamıyorum. Pozisyon üretemiyorum. Ben herhangi bir araştırıp bir sürü antrenman yapıp ve en sonunda size video şeklinde paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.